Kliniğimde dermokozmetik işlemlere destek olarak uyguladığım Skin and Collagen I V, kolajen sentezini arttırmak amacıyla formüle edilmiş olup, kolajenin yapı taşları olan lizin, prolin, glisin gibi amino asitler ile yüksek doz C vitaminini içermektedir. Artan kolajen sentezi sayesinde cildiniz daha genç, parlak ve dolgun olacak. Saç sağlığı için kullandığım Hair Health I V'de ise güçlü saç kökleri ve saç döngüsü için gerekli olan biyotin, B on iki, çinko, selenyum, metiyonin gibi amino asitler, vitaminler ve mineraller mevcuttur. Diyet ve spora rağmen veremediğiniz inatçı kilolardan kurtulmak için ise hem metabolizmayı hızlandıran hem de yağ yakımını arttıran Weight Loss Formula'yı tavsiye ediyorum.